Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda da sizlere yine belli oranlardan bahsedeceğim. Hatta kabataslak anlatayım, ondan sonra da oranları vermeye başlarım. 12 tane oran vereceğim sizlere. Bu oranlar karışık olacak. İçinde üst olanlar da var, yok olan işte KG yok da var, alt da var, ne bileyim 1.5 üst, 2.5 üst, belli oranlarda skorların hep aynı bittiğini de göreceksiniz. Detaylıca da anlatacağım. Hatta bazı şeylerin bir anda nasıl değiştiğini de göreceksiniz açıkçası. Onun için oranlarla ilgilenen arkadaşların sabırla izlemesini tavsiye ediyorum. Ben yine test bölümünde yapacağım analizlerimi ama size burada sistemde üyeliği olan arkadaşların nasıl yapabileceğine dair de bir örnek vereceğim. Sonrasında öbür tarafta yapacağım. Bu oranlar Haziran ayı içerisinde açılmış olan oranlardır. 1 Haziran'la 12 Haziran arasındaki oranları taratıp bulduğum oranlardır. Hepsi Bet365'in açılış oranlarıdır. Bu konuda net olsun ki aklınızda karışıklık olmasın. Açılış mı kapanış mı, işte hangi büroydu vesaire gibi karışıklıkların olmamasını istiyorum. Tablo tercihlerinizde ayarlayacağınız bölümleri de göstereyim. Buradan favori kısmını ve 2.5 alt üst kısmını sadece ayarlayacaksınız. Sonrasında yapmanız gereken şey, buraya geleceksiniz. İçeren diyeceksiniz. Ve buraya içeren demenize gerek yok. Pardon, kafam karıştı. İçeren demenize gerek yok. Buraya tıklayıp yukarıya attıktan sonra sondaki bölümü 01 olarak değiştirmeniz yeterli olacak. O size Haziran ayı içerisindeki oranları getirmiş olacak. Şimdi ilk oranı hem burada yapayım hem diğer tarafta yapayım. İki tarafın da aynı olduğunu görün ama dediğim gibi burası test bölümü. Burada sadece son bir ayın, yani son bir ayın değil, hatta Haziran ayının 12 gününün verisi var. Orada test yapıyorum. Akıllarda karışıklık olmasın. Çünkü bazı arkadaşlar niye bu tarafta yapmıyor? Oranları aramak, taramak bu tarafta daha zor olduğu için öbür tarafta kendim test edip oranları buluyorum. Size de ona göre sunuyorum. Şimdi ilk oranımız 2.5 üst 1.72, 2.5 alt 2.07 olduğunda, şimdi genel olarak da bakıp bir üstünü anlatayım. Hatta şurada da aynısını seçeyim ki aynı olduğunu da daha net bir şekilde görmüş olursunuz. Şöyle indirelim. 10 maç. Bunda da 10 maç. Bu 10 maça genel olarak baktığınızda %80 2.5 üst bitiyor. Kabul. Şimdi biraz da belli konularda detaylara değineceğim bu sefer sizlere. Çünkü birkaç örnek de göstereceğim. Bazı oranlar ya da bürolar bu oranları bazen lige göre, bazen ülkeye göre, bazen kıtaya göre, ne bileyim bazen de belli faktörlere göre ya da statülere göre farklılıklar gösterir. Aynı oranı açar ama bir tarafta üst biter, bir tarafta alt biter ki buna da örnekte göstereceğim sizlere. Onun için filtreleme yaparken de belli kriterleri iyi belirlemeniz ve oranları daha daraltarak bir noktaya odaklamanız lazım. O zaman daha iyi sonuçlar alacaksınız. Aldığınızda göreceksiniz zaten. Şimdi bu 10 tane oran 10 tane açılan oranda %80 evet 2.5 üst bitmiş. Kabul. Şimdi bir de şöyle bakalım. Avrupa'da ikinci liglerde açıldığında favorimizde ev sahibi olduğunda hepsi hatta 3.5 üst bitmiş gördüğünüz gibi. Aynı şekilde burada da yapalım. Favori ev sahibi Avrupa zaten hepsi ikinci lig olarak geldi gördüğünüz gibi. Açalım. Favori ev dep olduğunda ne olmuş? Mesela favori dep olduğunda ne olmuş bir bakalım. Hepsi üst bitmemiş mesela. Ya da şöyle düşünün, 10 maç vardı. 8 tanesi üstü, 2 tanesi üstü olmayan da o da burada yine aynı ligde gördüğünüz gibi favori dep oldu, deplasman takımı olduğunda favori deplasmanda şu oluyor. Yani 1-0-2 oranlarında favori olan takımın deplasman olduğu anlamına geliyor. Öyle olduğunda hatta maçlar genelde de sürpriz bitmiş. Yani bir kere berabere, bir kere de kaybettiyse, bir kere kazandıysa burada favori takım da kazanıyor bile diyemeyiz ve maçların bir anda alt olduğunu ama favori evse tık hepsinin 3.5 üst bittiğini, ilk yarı gol olduğunu, ikinci yarı gol olduğunu, hatta neredeyse ilk yarı ikinci yarıda 1.5 üst 1.5 üst bittiğini görüyorsunuz. Aynı şeyi zaten burada da gördünüz. Şimdi bu taraftan tekrar devam edeyim. Bir diğer oranımı vereyim. Tekrar açayım. Diğer oranımız ev sahibi 1, ev sahibi diyorum. 2.5 üst 1.75 olduğunda, 2.5 altta 2.05 olduğunda mesela 13 tane oran açılmış. Oranlara baktığımızda evet yine alta yakın. Ama bir de bakalım Avrupa ikincilik zaten hazır. Favori de ev olduğunda hepsi 2 golle bitmiş. Hepsi 1.5 üst bitmiş ve hepsi 2.5 alt bitmiş. Favori deplasman olduğunda ise maç üst bitmiş. Tekrar devam edelim. Bunların hepsini aslında hedef olarak belli şeyler yaptım. İlk verdiğim oran üste yakın. Üst oynamayı doğru buldum. İkincisi alt oynamayı ama isteyenler 1.5 üstte oynayabilir. Çünkü 1.5 üstte banko gidiyor ki iyi bir oranı yakalayabilirsiniz maçın gidişatına göre kovalarsanız. Diğer oranımıza geçelim. 2.5 üst 2.05, 2.5 altta 1.75 olduğunda 10 tane eşleşme var. Ve bu 10 eşleşmeye göre baktığınızda %80 yok bitmiş, %80 2.5 alt bitmiş. Şimdi biz kendi sistemimize göre bakalım. Kıtada Güney Amerika kıtası, birinci ligler ve favori ev sahibi olduğunda doğru mu yapmışım bir de buradan kontrol edeyim. Evet. 5 tane maç var ve 3 tanesi 2-0 bitmiş. Hepsi KG yok bitmiş. Neredeyse hepsini ev sahibi de kazanmış bu arada. Bu maçta KG yok olarak oynamanın en doğru olduğunu görüyorum. Alt da oynanabilir. Bankoya giden arkadaşlar 3.5 alt oynayabilir. Karar sizlerindir. Diğer orana geçelim. Maç sonucu üst 2.15, alt 1.66 olduğunda ki bakarsanız şu an 21 tane maç var ve bu 21 maçta yok bitme olasılığı gördüğünüz gibi %66. Bir de şöyle bakalım.
Kuzey Amerika diyelim. Neymiş? Turnuva milli doğrudur. Diğer tarafına bakayım. Favori de deplasman olduğunda ne olmuş? Hepsi alt bitmiş. İki skor var. 1-0, 1-0, 1, 2-0, 0-2 gibi. Yani bir taraf vermemiş ama habire zikzak olarak da gördüğünüz gibi biri kazanmış, bir kaybetmiş. Yani favori takım bir kazanmış, bir kaybetmiş olarak gittiğini görüyoruz. Diğer oranımıza geçelim. 2.5 üst 2.15. Yine 2.5 alt 1.66 olduğunda bu sefer Asya'da neler olmuş ona bakalım. Asya. Bekliyorum. Benim internetimde problem var. Sinirim bozuluyor. Evet, Asya'da şimdi bu maçta ne vereceğime de bir bakalım. 2.5 üst bitme ihtimali %71'miş. Peki şöyle bakalım. Favorimiz ev sahibi ve hepsi ikincilik olduğunda ne olmuş? Hepsi 3.5 üst olmuş. Hepsi KG var olmuş. İki takım da ikişer gol atmış gibi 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 gördüğünüz gibi. Diğer oranımıza da geçelim, açalım. Yani görüyorsunuz değil mi? Oranlar bir anda baktığınızda öyle gözüküyor, böyle gözüküyor. Ama farklı bir lige, statüye göre girdiğinizde, kıtaya, ülkeye girdiğinizde işler çok değişiyor. Zaten onun için oran analizi bir yerden sonra genel olarak yapılmaması gerektiğini daha öncesinde de söylemiştim. Hatta genel anlamda analizi yaparken bile belli bir statünüz, bir kriteriniz olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hani bir yere kadar işliyor, bir yerden sonra işlemiyor maalesef. Şimdi burada ne yapacağız? World dünyadaki maçlara bakıyoruz. Hazırlık maçları, evet, hazırlık milli maçları açıldığında da. Şimdi genel olarak şöyle baktığınızda ne gördünüz? 2.5 üst yani %50 %50 ortada. Peki favorimiz ev sahibi olduğunda ne olmuş? Hepsi üst olmuş. Devam edeyim diğer oranla. 2.5 üst 2.30 bu arada verdiğim oran. 2.5 alt 1.61 olduğunda yine Avrupa diyoruz. Yine turnuva milli diyoruz ve bu sefer hatta burada ne verecekmişiz? Burada yok verecekmişiz. Yokun yüzdesi %64. Favorimiz deplasman olduğunda hepsi yok. 4 maç var. 3 tanesi 2-0 bitiyor bu arada. Yani bu da skor olarak göz önünde bulundurabileceğiniz bir oran. Tekrar devam edelim. 2.37 1.57 olduğunda yine Avrupa, yine turnuva milli ve burada favorimiz ev sahibi olduğunda hepsi 2.5 üst olmuş. Olmadığından olmuş. Alt alt bitmiş gördüğünüz gibi. Devam edelim. Bir diğer orana.
2.5 üst 2.40, 2.5 alt 1.53 olduğunda Güney Amerika'da birinci liglerde, hatta şöyle bakalım. Burada 2.5 alt vereceğim. %58 veriyor. Birinci liglerde favorimizde deplasman olduğunda diye tıklayıp bekleyeyim sonra. Ya benim internetimde ya da bilgisayarım artık çok ağırlaştı. Bir format lazım. Gördüğünüz gibi hepsi 1.5 üst bitiyor ama 2.5 altta bitiyor. Açtığımızda favori ev dediğimizde çarşı pazar karışıyor. Yine 1.5 üst bitiyor ama deplasman takımındaki kadar netlik vermediğini görüyoruz. Şimdi burada çok fazla değişiklik yapmayacağız. Şöyle açayım. Açtık mı? Bir daha şöyle yapalım. Neyse ben şöyle açayım. 2.40 1.53 olduğunda yine aynı oran. Asya'da açıldığında genel olarak baktığınızda her şey ortada. Peki şöyle bakalım. İkinci lig diyelim. Statü bölümünden ikinci ligi seçtik. Favori deplasman dediğimizde hepsi KG var. Bittiğini görüyorsunuz. Yani 1.5 üst banko 2-3 gol aralığında bittiğini söyleyebiliyorum çok rahat. Açalım. Favori ev olduğundan olmuş. Burada da kafa kafaya hemen hemen aynı bittiğini söyleyebiliriz. Bir diğer orana geçelim. Yine 2.40 1.53 açalım buradan Asya ikinci liglerini de açalım. Bu sefer Avrupa'ya gidelim. Avrupa'da bakın aslında hepsi bu ay içerisinde İspanya'da açılmış. Böyle baktığınızda 2.5 alt üst ortada. Yani 5 maçın 3 tanesi üst bitmiş, 2 tanesi alt bitmiş. Ama 4. lig dediğimizde hepsi üst bitmiş. İkinci liglerde de hepsi alt bitmiş. Son oranı da vereyim. Bir daha tekrar temizle diyelim. 2.87 1.40 toplamda 4 tane maç var. İkinci ligleri ve Güney Amerika dediğimizde hepsi 2-0 olarak 1.5 üst ve skor olarak da aynı bitmiş Arjantin'de. Hem de Arjantin 2. liginde açılmış. Hepsi aynı bitmiş. Çoğunda da bakarsanız ikinci yarı işler değişmiş. Ona göre kovalayıp canlıdan da takip edilebilecek bir oran olduğunu görüyorsunuz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bunların hepsi bet365 2.5 üst oran, üst ve alt oranlarıydı. Ama kıtaya göre, lige göre, favorinin kim olduğuna göre değişiklikler olduğunu da görmüş oldunuz. Yeni videolarım yine olacak. Yine bu tarz çekeceğim videoları. Yani genel videolar da çekeceğim önümüzdeki günlerde. İşte örnek veriyorum son 3 ayda bu olmuş, 5 ayda bu olmuş ama şu an için Ligler az olduğu için daha çok hedefe kilitlenerek oranları bulmayı planlıyorum. Onun için kısa sürede başarılı giden oranları buluyorum. Zaten 2.87 yani yüksek oranlı maçları bulmuş olduğumuz için de denk geldiğinde ki peş peşe açıldığını görüyorsunuz zaten 6'sı 11'i 12'si olmuş. Neyse, oranları takip etmeye devam edin. Kazanacağınızdan şüpheniz olmasın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar, bol şanslar dilerim.